Ne haber arkadaşlar? Harika Panda kanalında yine birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün saklambaç oynuyoruz arkadaşlar. Ve tekrardan bu nesnelere dönüşme oyunundayız. Bu oyuna biz girdikten sonra bayağı bir popüler oldu. E, ve oyunun yapımcısı yeni güncelleme yapıp haritalar getirmiş. Bugün yeni haritalarda saklambaç oynamaya çalışacağız. Arkanıza yaslanın. Güzel bir bölüm olsun. Başlıyoruz. Oyunda arkadaşlar daha önce ıslık çalma vardı ya panda. Dostum, evet dostum. Onların artık farklı şeyleri de var, buldum. Köpek sesi çıkarabiliyoruz arkadaşlar. <laughs> Bu da var. Bir de bu var. Ben bunu alacağım bugün. Bu gülmeyi. Bunu bugün kullanmaya çalışacağız. Arkadaşlar başlıyoruz. Bakalım saklanan mı kovalayan mı olacağız? Evet, Provanda ile kovalayan olduk. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Saklambaç serilerini çok seviyorsunuz. Beğen tuşuna basarsanız mutlu oluruz. Bekliyoruz. Saklansınlar bakalım. Dostum bu ikiliden kaçamazlar dostum. <laughs> Göreceğiz. Evet, burası yeni harita bu arada. Restoran. Abi burası çok karışık. Yandık panda. Biz bunları akşama kadar arasak gene bulamayız. Baya büyük bir harita. Bu yeni geldi. Arkadaşlar bu restoranla hayvanat bahçesi yeni. Islık çaldılar, duydun mu? Dostum yanlış yapıyorlar dostum. Prolar geldi. <laughs> Prolar burada. Prolar al. Yanlış. Şimdi arkadaşlar bu çöp kutusu bana çok şüpheli geldi. Abi yine yanlış. Dostum bak dostum, pro gibi oyna dostum. <laughs> Tamam dur panda. Arkadaşlar yine yandık pandayla. Bak bak bak, ıslık çalıyor burada bir yerde. Kamyonetlerin altına mı girdin sen? Ha, yakaladım. Bir tane yakaladım. Sağ üstte gösteriyor. <laughs> Ya heyecan yapma kardeş ya. Ben seni görmemiştim oysa ki. İkinci kişiyi yakaladık arkadaşlar. Yanlarına girince panik yapıyorlar, tamam mı? Onlar panik yapınca yakalıyorum. Çöp kutusundan şüphelendim. Aa, oynuyor oynuyor oynuyor. Üçüncü kişiyi yakaladım. Hepsini ben yakaladım ya. Dostum dostum coştun dostum, devam et. Yanlış. Bana devam et diyorsun da dört canım gitti söyleyeyim. dört canım kaldı. Bu harita bayağı güzelmiş arkadaşlar. Bir tane daha yakaladım. Hayvanat bahçesi bölümü de var bunun. En çok onu merak ediyorum. dört kişi kalmış. Sonunda panda bir tane yakaladı. Dostum nasıl yakaladım var ya dostum. Bravo. Evet, bir tanesi çöp kutusu olmuş. Artık ipuçları soru işaretleri ya arkadaşlar. Anahtar çıkmıyor. Bu değil. Bir tane çöp kutusu arıyoruz panda. Dostum ben onu görmüştüm dostum. Nerede? Arkadaşlar burada var. Bak bu bu bu. Aa, bu da değil. Bir tane canım kaldı.
Aa! Var ya kardeş, zıplamazsan seni yakalayamıyordum. Son iki kişi kaldı. Bir soru işareti daha alalım arkadaşlar. Bunlar ipucu veriyor. Paper bag. Paper bag kağıt torba değil mi? Dostum burada burada dostum. Yapıştır. Helal Pro Panda. Coşuyoruz yine. Arkadaşlar son bir kişi kaldı ve Panda ile ben kaldık sadece polis olarak. Benim de bir tane canım kaldı. Eğer yanlış kişiye vurursam çok yazık olacak bana. Vuruyorum. <laughs> Ya. Dostum ya, ne yaptın dostum? Ama en çok ben yakaladım. Evet, son yedi saniye kaldı. Aa, panda kaçıyor. Falan koşsana panda ya. Oo, panda. Dostum ne yapacaktım dostum, vuramadım ki. Bastım vurmadı. Ya bravo panda ya. Adam önüne gitti ya. Arkadaşlar bir kişi kaldı, o kazandı, bravo. Elimizden sadece bir kişi kurtulabildi. Gene iyiyiz. Evet, bu sefer saklanıyoruz arkadaşlar. Kamp haritası. Ya bir hayvanat bahçesi çıkmadı ya. Şimdi takipçilerim kesinlikle demiştir ki Heron Papi anca on saniye dayanır. Dostum öyle dostum, ne yapacaksın? Sen hemen yakalanıyorsun. Evet, ben nedense saklanamıyorum. Burada bekliyoruz arkadaşlar. Toz tekme aldım, bekliyorum. Kesinlikle hepimizi aynı anda yakalayacaklar. Dostum bence öyle değil. <laughs> Bu gülme şeyine bayıldım. Abi hepsi buraya geliyor ya. Arkadaşlar hepimiz aynı yerde saklandık. Birbirlerine vuruyorlar. Bak burada bir, iki, üç, dört kişi buradayız. Aa geldiler, aa geldiler, aa geldiler. Dostum ses çıkarma dostum. Tamam bekliyorum. Gittiklerinde gülme efekti atacağım hemen. <gasps> Allah'ım, Allah'ım. Hepsi burada, hepsi burada. Birbirlerine vuruyorlar. Aa dostum ya. Panda gitti arkadaşlar. Beni göremedi daha. Bir gitseler gülme efekti atacağım hemen. Hadi gidin, hadi gidin. Gittiler mi? <laughs> Ay çok iyi ya. Üç kişi kaldık. Geliyorlar arkadaşlar. Aa, soru işaretini aldı. Şu anda tahmin edebilir birimizin. Yerini bilebilirler. Kameraya vuracak. Aa, kameraya vurdu ama. Ya ben ne kadar şanssızım ya. Dostum geldin mi dostum, hoş geldin. Ya panda ya. Bak kamera da kaçıyor. O da yakalandı. Üç kişi kaldı. Arkadaşlar. İki kişi kazandı. Ya ben ne kadar şanssızım ya. Abi öyle duruyordum, bu sefer hiç kıpırdamadım. Geldi yine beni yakaladı. Şu oyunda bir pro olamadık gitti ya. Evet bakalım şimdi hayvanat bahçesini istiyorum.
Saklanıyoruz arkadaşlar. Sweet home. Neyse bu da güzel ya. Bu sefer var ya. Of diyorum bak ne yapacağım şimdi izleyin. Aslında zeka küpü. Aha bak plana bak. Aha. Abi beni akşama kadar yakalayamazlar daha. Dostum öyle deme dostum, yakalanırsın. Yo. Arkadaşlar üç, iki, bir, sıfır. Bu sefer yakalanırsam zaten ben oynamayayım bence ya. Bilmiyorum da. <laughs> Geliyorlar. Abi nasıl polis böyle hayalete dönüşmüş Michael. Yani beni burada yakalamaları çok zor. Artık burada da yakalanırsam oynamayayım ben ya. Kahkaha efekti atacağım şimdi arkadaşlar. Hazır mıyız? <laughs> Bunu yapınca çok gıcık oluyordur ha polisler. Evet beş kişi kaldı. Bir adet çöp kutusu kovalıyorlar onu da. Işığı yakalarlarsa sadece ben kalacağım arkadaşlar. Aa, yakaladılar. Bir tek ben kaldım. elli saniye ben varım. Bu sefer beni yakalamaları çok zor. Ama soru işareti alırlarsa yakalanırım. Çünkü soru işaretinde yazacak, diyecek ki bir kişi zeka küpüne dönüştü diyecekler. Ve ben o zaman orada patlayacağım. Ama belki beni göremezler. İnşallah. Gülme efekti atacağım, atamıyorum he. Dostum bak sakın yapma. Geliyor. Bak geliyor. Ya. Abi bunlar çok pro ya. Bunlar ne yapmış bunlar ya? Dostum bunlar akşama kadar oynuyor dostum. Abiden ha helal olsun ya. Yine yakalandım arkadaşlar. Şanssızlık ya. Arkadaşlar şimdi Panda'da V I P server'a girdik. Sadece ikimiz oynayacağız. Ve Legend Pro Panda kovalayacak. Oh sonunda Zoo harita arkadaşlar, hayvanat bahçesi. Yani yarım saattir bu haritanın çıkmasını bekliyoruz. V I P server açtım arkadaşlar. Sırf bu harita çıksın diye. Var. Bunda panda da var ya. Bu on numara bir haritaya benziyor. Ve benim böyle bir tane neyim var söylemeyeceğim çünkü Pro Panda anlar. Dostum panda mı oldun? <laughs> Nereden anladın? Abi sen nasıl hemen iki dakikada biliyorsun? Dostum ben seni yakalayacağım şimdi. Panda ayısı oldum evet. Zürafaların yanındayım. Dostum neredesin? Panda ayısı oldum, zürafaların yanına gittim.
Arkadaşlar bu neydi böyle? Bu da bir şeydi ama söylememişimdir. Ben burada çok sırıtıyorum yalnız. Ay nereye gidiyor hemen? Dostum kandırıyorum, panda ayısı değilsin. Olur mu panda? Panda ayısıyım ben. Yanlışım var, git bir daha bir bak. Yanlış bakıyorsun, git bir dolaş. Nereye gitti bu? Ha ha ha. Dostum göreceksin şimdi gülmeyi. <laughs> Aman tamam şu ağzımı açmayayım. Ben havalanırsam beni yakalar. Şu an seni görebiliyorum. Bir yere yumruk attın ama yanlış yere yumruk attın. Son saniye kadar yakalayamazsan hareket etmeye başlayacağım. O zaman da yakalayamazsan yani panda noob panda olacaksın yani panda. Kusura bakma. Yine görmedi. Panda ayısıyım diyorum, anlamıyorsun. Panda ayısı oldum. <laughs> Dostum bak dalga geçme. Panda ayısıyım diyorum. Ama bak gitti kalp aldı. Şimdi bir tane soru işareti çıksa beni yakalayacak hemen. Ne olduğumu bilecek. Arkadaşlar riskli hareketler yapacağım şimdi. Son seksen saniye kaldı. Bu beni yakalayamayacak yoksa. Ya o kadar da belliyim ki yani ne, ne kadar böyle saklandığım çok belli yani. Tipime baksana, fil, fillerin yanındayım. Olduğum şeye bakın. Dostum neredesin? Fillerin yanındayım. Bu nereye gidiyor, orada ne var ya anlamadım. Arkadaşlar speed on altın veriyorsunuz. Bunları yeni koymuş herhalde. Bazı özel güçler gelmiş. Şu an yerimi değiştirin bana. Beni yine göremedim. Bravo sana. Bravo sana. Bravo. Yani burada da o kadar sırıtıyorum ki. Bak gülüyorum. Gülme sesini bir dinlesene. Dostum her yerden geliyor. <laughs> Her yerden geliyor. Hayır sadece bir yerden gülme sesi gelir. Sese odaklan. Sese odaklanırsan yakalayabilirsin. Bak birazdan bir daha basacağım. Gidiyor panda ayıların olduğu yere. Panda ayısının olduğu yerde değilim değilim. Dostum ama buradayım dedin. Ah panda, ah panda. Son on dokuz saniye. Dostum. <laughs> Ya akşam oldu anca gördün he. Neyse yakaladı arkadaşlar ama önemli değil. Evet arkadaşlar panda kazandı. Alkışlayalım pandayı. Dostum nasıldım? Mükemmeldim panda, mükemmeldi. Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bu oyunda dediğim gibi yine güncelleme gelirse çekerim. Çünkü sevdim ben bu oyunu. Sevdik yani. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.